Bolu Abant hazırlıkları. Arkada eşyalar. Üzerime üzerime geliyor. Her yerde bir şey var. Ne oldu?
Zeynep kim ya?
Kayaya, kaya kapalı, bir de Beyza. Tam deli kadro. Hiç umurumda olmaz. Benim at bilesim var biliyor musun? Yağmur yağmıyorsa.
Sen bilirsin ama bir de karavan parkı bilmiyor musun ya? Ha, oradan doğru giriyorum buraya girerken.
<laughs> Nasıl zevk ve huşuyla yiyor.
Valla Oğuz yemeyecek, Onur yemeyecek.
Arkadaş o kadar geldik. Ateş yaktık. Bunlar içeride. Emeğimi veriyorum. Nasıldı?
Hı?
Yol nasıldı?
Güzel.
Kamerayı açtığımda.
Tam Cengizlik, tam Cengizlik.
Şimdi gelişini çekeceğim onu bir gelebilirse. Ya gelişe bak ya. Hop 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 hop. Oh. Ha, arabayı bozdu. Oturdu o bir kere. Yapma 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 vuracak.
Baba bak şuraya tamamen.
Kral.
Cengiz buradan geliyor, dedi ki buraya geri geri geliyor. Abi önün geliyor. Cengiz dedim bak oraya gitme, orada dedim düşersin dedim. Kanal var dedim. Bu beni dinlemedi, zınk dedi girdi.
Şöyle izler.
Ondan sonra baba dedim ki Cengiz biz burada kaldık, biz burada kaldık dedim. Çıkamazsın dedim. Sonra Cengiz dedi ki önen çıkarız dedi. Geri geri geliyor olmuyor. Önen çıkarız dedi. Önen çıktı. Sol ön teker önde, arka teker çukurda.
Ne dediysem doğrudur.
Ben dedim ki bak arkaya düştükten sonra daha çok düşersin dedim çukura. Daha çok kanala girersin dedim. Beni yine dinlemedi.
Ama geçmedim mi?
Daha çok kanala girdi.
Geçmedim mi?
Yaparım dedim mi yaparım. Ya bir daha yapsana.
Cengiz. Burayı kullan işte, gel. Değil canım.
Ne bileyim ben.
Ne oldu, geliyor mu işte?
Bence değil. Nereden alır?
Güneş enerjisiyle ne oluyor?
Üstünde paneli var. Biz de dükkanda satıyorduk.
Kanka tersin ne? Şey.
Oğlum o da kök, bu da kök. Kökte büyükler hepsini alırdı biliyor musun? Büyük.
Olmaz. Tencereyi versene şuradan.
Tamam.
Biberleri koyayım da salata yapsınlar biberleri.
Ne oldu?
Yandım. İlk delindi taytım.
Hadi be.
Girdi, ben size o zaman. Onu şey.
Biri var sandım, dal götüme girmiş.
Ne oldu dedi ya. Ne oldu?
Çok güzel çıkmış lan fotoğraf.
Dalla konuşuyor.
Cengo fotoğraf çok güzel çıkmış.
Oğlum ben daha demin Dal'la konuştum.
Hangisi? Benim tek.
Evet.
Dedim size poz verin diye hiçbiriniz dinlemediniz ki.
Ben vermişim.
Bakmadım.
Güzelmiş ama herkes.
Kafası mı? Alo. Bize battığınızda herkesin aklında Melon'un karşısındaki kafe geliyor.
Gecenin sonu güzel bitmedi ha.
Niye?
Temizlik bize kaldı.
Öyle olur zaten. Onların ben anasını sikeyim hepsini.
<laughs> Sabıkalıyım. Tehlikeliyim kızım, niye anlamıyorsun? <laughs> Ya yine nerede kahve içeceğiz ya?
Sakarya'da.
E ben de içelim, ne kısa kadesi. Emirhan bak bakayım. Baksana oğlum. Tamam yeterli. Oğlum böyle böyle video çekeyim arada. Neden?
Beyler karar versek mi?
Fark etmez yapalım ya.
Olur, fark etmez yapalım.
Emirhan nereye gidiyoruz? Nereye gidelim fark etmez. <laughs> Sevdiğimi ne yapalım biliyor musun? Yollarım. Tek adresim. Kendini ele veren sonunda eve döner. Yine kahpelik üzerine yola çıkıyoruz. Soktuklarımla.
Hadi <laughs> bu da amına.
Nasını?
43-37 olmuş amına koyayım, manyak bunlar ha.
Yaşını.
Mecbur ayrılığın yasını
Devam et.
Bak bak.
Ha, sen kız senden fena. Sarışın gibi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman de var.
Mobese çekiyor, mobese.
Gucci Mucci.
Lanetler.
Üzerime doğru dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem, dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar unutur hep aynı. Unutulma sakın yine bahane. Gözler her şeyin aynısı oğlum. Bu da diğerlerinin aynısı. Hepiniz durumu çok yanlış anladı.
Buradan mıydı?
Yok, ileride zaten sen. Neredeyiz birader?
Atayım al. İçeri gir müziği çek hemen. Patlamalı hızlı şeker.
Emirhan telefon aç, telefon aç.
Niye?
Aç aç, saati göstereceğim.
Yok yok oğlum.
Saati göstereceğim ya.
Manita.
Yok oğlum ya.
Lan saatime bak.
Saat kaç?
Ya Eren amına koyayım sanki ben
Hublot.
Ya.
filme gidiyoruz ya.
Devam et lan.
Dur oğlum.
Şş, devam et.
Zayıflamışım kemer sikeyim.
Ver bakayım bana kamerayı.
Al devam et.
O değil de ben tuvalet mi lan burası?
Yan tut yan kanka, tutma. Yan tut yan. Böyle etrafımda 360 kamera tutacağız.
O tuvalete şeyler yaşadım.
Etrafımda 360 derece dön.
Dön dön.
Nereye gidiyorsun lan? Kanka gel gözüne sok böyle girişine.
Sen arada sırada.
Ya buraları büyüteceğim. Şöyle çapraz tutma diyorum sana.
Ben çapraz seviyorum kanka.
Hayır yan koyman lazım ki ben bir... Devam et hadi. Gecenin amına ikisinde. Yalnız favoriti nasıl aldım?
Powerade götüne sok. Yani Red Bull falan alsaydım var.
Aa şurada çardak var direkt kanka.
Kendime kahve al. Çardak. Hangi çardak kanka?
3 kişi yaşıyor şuraya.
Hangi çardak?
Oğlum şuradaki. Kaç tane var?
Çardak mı o? Şezlong.
Bok kokuyor.
Türk.
Ne kokuyor?
Ne kokuyor kardeşim?
Sikeceğim, ver şunu ver.
Bakayım. Bak bakayım.
Gel.
Harika, 10 numara.
Gel gel hadi. Gel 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 gel. <laughs> Hatırlıyor musun kamera yapmıştın bana?
<laughs> Tut.
Gel aşkım. <laughs> Geri zekalı bile bir şeyler. Bu da ne yapıyor amına koyayım?
Ne yapıyor? Çıkmadı. Nereye gidiyorsun Eren?
Çardak var otururuz orada. Lan çardak değil şezlong diyeceğim ya.
Can kurtaran var ya. Can kurtaran var. Şezlong.
Ha çıkalım tepesine.
Çıkalım mı?
Oğlum deniz yalnız şarşa gibi ne sıcacık ya.
Çarşıya hadi girelim.
Kış ayında bok yok.
Hatırlıyor musun? Sana o gün demiştim. Buraya gelmiştik, hatırlıyor musun?
Senin ağzını yüzünü hatırlıyorum.
He?
Bir denize girmeyen sizdir.
Denize girelim dedim. Ben gittim arabaya.
İnek gibi en önden ben atladım denize.
Burada biri var mı?
Ne bileyim oğlum saat yok herhalde. Şişti ağzını. Şu foto diyeceksin video. Nereden beri işaret yapayım? Engin vurma bir saat devam et.
Bak bana. Işık. Sen arada sırada uğra bana.
Yeter lan yeter tamam. Emirhan küfür edecek de etrafına bakıyor galiba.
Yok lan. Kardeş kendi işen kendi öde. Bir sigara da ben yiyeyim.
Bomboş sahil lan.
Dost tavsiyesi vereyim mi beyler?
Verme.
Gelin ben otelde oda tutayım. Otelde rahat rahat takılalım.
<laughs>
3 tane arkadaş <laughs> çağırayım gelsinler hemen.
Kuşuma fıstık. <laughs>
Kendimi çekiyor mu?
Doğru. Adam o
Flaşı açsaydık keşke Eren.
yerden taş bulduk da.
Ha, karanlık olacak ya orası.
Bir şey olmaz ya, gel gel. Ya da açsak mı? Ya gözükmez ki oğlum. Denizi nasıl göstereceksin?
Denizi değil salak. Seni
Poşetle BİM'den almışız gibi geziyoruz. Arkadaşlar ürün tanıtımı için denize geldik.
niyetimiz çalıp çırpmak değil.
Oğlum yalnız dalga buraya kadar gelmiş.
Eren o ayakkabılarının arabaya binersen küfür yersin.
Ha abim gel gel.
Ben gelmem. Yakınlaştırırım. Islak oralar.
Gel gel deniz su çok güzel gel. Tamam da ayağım batar.
Eren.
Gel gel. Gel dalga be. Al sözlük sana.
Bende 4 tane var Eren. Al at. Nereye atıyorsun Eren?
Çok dalga var. Üşüdüm. Peki şarkı çekmemiz yok mu? Ya Pablo musun oğlum sen? Ona bakın ne, ona nasıl bakış? Konuşamadım ya. Öyle herif buraya.
Çekil. Ben buradan atıyorum.
Dur oğlum ne yapıyorsun?
Çekil de taş atacağım kafana. Nereye atayım?
Ya dalgaya gelecek zaten atamayacaksın da. Dur bak şöyle alayım bir.
Karşıdaki şeyi atayım mı?
Bekle. At bakayım bir.
Gitmedi. Dur.
Ya bilekten bile... Sen geri zekalı mısın? Düz atamıyor musun?
Elim çıktı galiba. Pablo Escobar.
Abi Emilio Escobar.
Dur düşeceğim dur.
Dur oğlum gidiyorum ben. Oğlum gene girecek zaten.
Emirhan koş. Poşeti versene bize. Poşeti ver poşeti.
Bir de Engincan ya.
Ya Eren ne deli oldun? Karnın
Sis attım üstüne.
Denizin ortasında bir şey var bak.
Şurası var ya güzel ha. O sıra tost makinesiyle çekmem. Vallahi.
Bacağım kalkmıyor.
Hocam kalkmıyor.
O neydi lan? Denize leş gibi ediyorlar ya.
Şimdi size nadir
Atma şu izmaritini denize.
nadir parçalarından size.
Ne diyor ne diyor?
Anladım. Nadir parçalarından bir şey.